Selam olsun şehitlik makamına, otağına oturur gibi oturan Derik kaymakamına. Gecenin ortasında siyaha, sabahın nurunda beyaza selam olsun. Odasını zapt etmiş teröriste eyvallah etmeyen Savcı Selim Kiraz'a selam olsun. Selam olsun Hassa'nın şehitlerine, Mehmet Tuhal'e, Hidayet Akmış'a, Oğuzhan Çito'ya selam olsun. 15 Temmuz gecesi bir kahraman gibi dünyayı terk eden abim Hurşit Uzel'e selam. Evlatlarının kalbiyle selam. Hilal'inin, Zeynep Suresinin, Ahmet Reşit'inin duygusuyla selam. Sen özgürsün.
Sen özgürsün kardeşim. Kim dedi ki biz teslim olmuş onursuz bir hayatı seçtik? Kim dedi ki biz özgürlüğümüzden vazgeçtik? Kardeşim, sevgiliyi bekler gibi şehadeti bekledik. Bilal'in ezan okuyan sesini, Hamza'nın heybetini ziyan etmedik. Şehadetiniz kabul olsun. Bize aşkla sevdirdiğiniz vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Kardeşim benim üzerime oynarsın.